Yuhum gelir. Yuhum gelir. Yuhum gelir.
Bütün sayfaların deli gibi paylaştığı bu video gerçek hayatımızda olsaydı nasıl olurdu?
Bence bu da güzel kanka ya. Evet bu.
Yuhum gelir.
Şunu şöyle yaz.
Tamam.
Evet, aferin.
Yuhum gelir.
Ya abi bu şarkı efsane be.
Evet, harika bir şarkı.
Yuhum gelir.
Of ya, bu işler de bitmiyor.
Az kaldı az.
Yuhum gelir. Yuhum gelir.
Böyle atladık paraşüt.
Yuhum gelir.
Yuhum gelir.
Ya.
Yuhum gelir. Ne yapıyorsun? Yuhum gelir. Yuhum gelir.